Hocam şefaat ne demektir? Şefaat sadece peygamberlere mi aittir ve hangi kullara yapılır? Şimdi şefaat, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bir takım kullara, onların katında, Cenab-ı Hakk'ın katında bulunduğu hatırlarından dolayı tanımış olduğu haktır. Şefaat efendim, Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerde kullillâhi şefaatü cemi'a, de ki Habibim şefaat tamamıyla Allah'a aittir. Ee, bu gibi ayetlerden yola çıkan bazı kardeşlerimiz işte şefaatin İslam'da olmadığını, İslam'a tamamen zıt bir inanç olduğunu iddia ediyorlar. Fakat bu Kur'an-ı Kerim'i bütüncül okumamaktan kaynaklanmaktadır. Çünkü niye? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve kem min melekin fis semavati la tuğni şefaatuhum şey'en. Mesela diyor ki meleklerden niceleri vardır ki semada, semalarda, göklerde onların şefaati hiçbir şekilde fayda vermez. Ne zaman ama? İlla min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerza. Allah Teala'nın dilediği için dilemesi ve efendim razı olması dışında fayda vermez. Eğer Allah Teala dileyecek olursa, razı olacak olursa Kur'an-ı Kerim'de bir takım meleklerin dahi efendim şefaat edeceğine dair ifadeler vardır. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de kimlerin şefaat edeceğine yönelik böyle net ifadeler değil de işte mendellezî yeşfa'u indehu illa biizni. Kimdir onun katında şefaat edecek olan? İlla biizni. Ancak izniyle beraber şefaat eder diyor. Allah'ın izni olmadan şefaat olmaz. Ve la yeşfa'une illa limen irtaba. Başka bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyurur. Onlar Allah'ın razı olduğu kişinin dışındaki kişilere şefaat edemezler. Ondan dolayı Allah Teala bir peygamberin filanca zat için şefaat etmesine razı olduğu sürece, buna izin verdiği sürece peygamberler inşallah yeşfa'u yevmel kıyameti felât. Kıyamet günü üç kişi şefaat edecektir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdir bunlar? El-enbiya, peygamberler şefaat edecek. Sümmel ulema, sonra alimler, sümmel şüheda, sonra şehitler. Bu gibi hadis-i şerifler vardır işte. Şefaati yevmel kıyameti hakkun. Kıyamet günü benim şefaatim haktır. Femen lem yu'min biha lem yekun min ehliha. Ona iman eden, etmeyen şefaatimin ehlinden değildir. Şefaatimden mahrum olur şeklinde hadis-i şerifler vardır. İşte şefaati ehlil kebairi min ümmeti, ümmetimden büyük günahlar içindir benim şefaatim şeklinde birçok şefaate dair hadisler vardır ve hadis, bu hadisler manen mütevatir seviyesindedir değerli kardeşlerim. Onun için bu hadisleri topladığımız zaman da şu noktaya, kadri müşterek olarak şu noktaya varmış oluyoruz ki şefaat kıyamet günü ne olacaktır? İnşallah e, olacaktır. Allah'ın izin vermesiyle, Allah'ın dilemesiyle bir takım kullar, peygamberler, ulema, alimler, şehitler ve Cenab-ı Hakk'ın katında merdiyyun dediğimiz razı, e, kendilerinden razı olunmuş e, kapsamına, sınıfına giren insanlar ne yapacaklar? Şefaat edecekler inşallah.